Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta en sevdiğim modları derledim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk modumuzun adı Tech Guns. Hemen şöyle silahlarımızı alalım. Tech Guns adı üstünde bir sürü silah var. Şöyle pistolümüz var. Pistol gibi. Sonra şöyle özel taramalı var böyle. Sonra arkadaşlar burada en sevdiğim minigun var şöyle. Şöyle her tarafı sıkabiliyorum. <laughs> Neyse. Sonra gençler burada da kıyafetlerimiz var. Şöyle hemen giyelim. Böyle duruyor. Mesela şöyle elimize bunu alalım. Güzel böyle duruyor. Böyle miniguns'da nasıl duruyor? Minigun'da böyle garip bir şekilde duruyor. Bakayım bununla böyle vurunca ne oluyor? Bununla vurunca hiçbir şey olmuyor. Ama böyle vurunca millete vurabiliyor. <laughs> Ve arkadaşlar çok eğlenceli bu mod. Şimdi diğer moda geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuzun adı, yani şimdiki modumuzun adı Modern Furniture. Yani arkadaşlar eşya modu. Hemen şöyle mesela ne alalım? Bunu alalım. Böyle bir şey. Böyle bir şey alalım. Bunu alalım. Sonra başka ne alalım mesela? Hop bunu alalım. Böyle böyle böyle. Gördüğünüz arkadaşlar chess yani satranç. Sonra böyle şey gibi böyle cam var böyle de. Hop. Şöyle bunu şöyle koysak. Heh, tamam. Sonra böyle bir şey var. Sonra burada tahta kesme şeyi var. Sonra ne bileyim burada böyle bıçaklar var. Sonra burada şöyle bir şey var. Burada böyle teklisi var aynısının. Sonra artık bunu böyle mi koyuyorsun ya da böyle mi, nasıl koyuyorsan koy. Böyle arkadaşlar çok güzel bir mod. Tabi sadece bunlar bir sürü şey var. Ama arkadaşlar ben sadece şimdilik bu kadarını gösterdim. Yani özetleyecek olursak oyuna yeni dekoratif bloklar ekliyor. Hey, hadi sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki modumuzun adı ise Morph Addons. Şimdi arkadaşlar şöyle mesela bu modumuzun da arkadaşlar özetleyecek olursak sizi belirli canlılara dönüştürebiliyor. Mesela burada köylümüz var. Bak alıyorum. Vurdum. Hop böyle bir şey dönüştü. Hop. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere köylü oldum.
<clears throat> Gördüğünüz üzere böyle bir köylü oldum. Tabii çok hızlı gidiyorsunuz. Orası da ayrı bir konu ama bakın böyle köylü oluyorsunuz. Sonra insana geri dönelim. Sonra arkadaşlar mesela tavuk olabiliyorsunuz. Dıfıl mı bu? Özellikle dıfılını mı seçti? Aynen mesela. Bunların bebeği çıkınca bebek haline de dönüşebiliyorsunuz bu arada. Ve arkadaşlar özelliğine sahip oluyorsunuz. Bakın mesela tavuk olduğum için şu anda küçülebiliyorum. Daha sonra böyle yüksekten düşünce yumuşak düşüşte düşüyorum. Hop sonra da atalım. Hop sonra arkadaşlar. Sonra mesela domuza dönüşelim. Domuz eğlenceli olabilir. Ve hop böyle. <laughs> Arkadaşlar bu sayede arkadaşlar bu mod sayesinde arkadaşlarınızı böyle hayvanmış gibi trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıradaki modumuza geçelim. Modun adı arkadaşlar açıklamada. İlk önce arkadaşlar böyle bir kazma gibi bir şey var, daha doğrusu çekiç. Ve arkadaşlar bu normalden çok daha hızlı bir şekilde madenleri, taşları böyle çok iyi kırabiliyor. Gördüğünüz üzere çok hızlı kırdım. Sonra arkadaşlar bir tane şey var böyle balta. Böyle bu şekilde bununla odunları çok hızlı kırıyorsunuz. Ve bunlardan çok daha fazlası var bu arada. Bir sürü balta, bir sürü şey var, kazma var. Bu da arkadaşlar çapa. Böyle bir vuruşunuzda, bir dokunuşunuzda bir sürü böyle yeri eşeliyor diyelim. Ve gördüğünüz gibi tabi bu çok pratik ve çok hızlı bir şey. Sonra arkadaşlar burada böyle bir karambitimiz var böyle. Bu arkadaşlar karambitle birisine vurduğunuzda size kısa süreliğine kuvvet 2 veriyor. Ve arkadaşlar bir sürü yeni bloğumuz geliyor.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the
Evet arkadaşlar, şimdiki modumuz ise arkadaşlar Lucky Block Addons. Arkadaşlar bu modumuzda da şans blokları oluyor ve onları kırıyoruz. Mesela Good Lucky Block var. Bunun içinden hep iyi şeyler çıkıyor mesela. Ne olursa olsun hep iyi mesela. Bak böyle parkur markur. En azından şey. Kırıyorum mesela, bakın hep aynı şeyler geliyor. Güzel. Yani kötü bir şey çıkmıyor. Lucky Block'ta ise arkadaşlar şans bloğu. Her şey çıkabiliyor. Mesela az önce kötü bir şey çıktı. Ama şu anda arkadaşlar ben şey moddayım. Huzurlu. Normalde kötü bir şey de çıkabiliyor bunların içinden. Mesela bundan hiçbir şey çıkmadı mesela. Şu anda aslında bir canavar çıkacaktı. Bak. Mesela hop. Hop. Tut. Oha. Ölmedim. Ölmedim lan. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere en sevdiğim Minecraft modlarını derledim ve bütün modlar bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.